Dream Auto ailesi olarak herkese iyi satışlar. Bugün size ilanlarımızda bulunan 508 aracımızın tanıtımını yapacağız. Çok sportif bir görünüşe sahip. GT Line olmasından dolayı gelen ekstraları söyleyeceğim. Peugeot serisi bu aralar çok keskin ve çok sportif görünüşe sahip. Aracımızda cam tavan, katlanır ayna, elmas kesim jant, GT Line yazıları, GT Line'larda olan siyah ayna kapağı, piyano bilek ayna kapağı, sunroof, siyah stoplar, çift egzoz görüntüsü şöyle göstereyim. Geri görüş kamerası, arka park sensörü, akıllı bagaj sistemi var. Rengi koyu lacivert, siyaha yakın bir rengi var ve çok yakışmış. Dört kapıda da anahtarsız açabilmeniz için ve kilitleyebilmeniz için yer var. Genelde bunu ya ön iki kapıya koyuyorlar ya da sadece şoför kapısına koyuyorlar. Şöyle size. Araçta direk yok. Hem ön kapıda hem arka kapıda. Tam bir makam arabası gibi. Şu kesimde yarı deri koltuk, arka kol dayama, şarj yerleri var arkada. Arka fan üfleme. Ben bu arka fan üflemeleri beğeniyorum. Çoğu araçta koymuyorlar. Karbon fiber detaylar, karbon fiber detaylar. Tamamen deri koltuk tutacakları ve içerisindeki plastik aksam bile kaliteli kullanılmış. Şuraları mat, özel ses sistemi, elektrikli koltuk, her iki tarafta da siyah tavan. Önce aracımızı bir çalıştıralım. Gündüz farlarını gösterelim. Anahtarsız giriş çalıştırma.
Çift verecek far var. Gündüz ledleri burada. Artık bu araçlarda yağmur sensörü, far sensörü ve çarpışma önleyiciyi söylemek dahi istemiyorum. Aracımızda otomatik park var. Adaptif cruise kontrol. Karşıdaki gelen araca göre hızını ayarlayabiliyor. 3 mod sürüş modu var. Cam tavanın açılışını da göstereyim. İşte geldiği mesafe gayet iyi. Ön kapıyı göstereyim. Aracımızda masajlı koltuk var. Rekora koltuk var. Karbon fiber detaylar burada da devam ediyor. Hayalet ekran, geniş ekran deyip ön iki koltuk ısıtma, yolcu şoför koltuğunda masajlı koltuk, şoför koltuğunda da bu tesisat var. Büyük ihtimalle sistemden açılması gerekiyor. Tuşlarına kadar koyulmuş. Kararan dikiz aynası. Şöyle. Aracımızda kör nokta uyarıcısı. Burada gördüğünüz gibi. Gördüğünüz gibi. Araç derinliğiyle, kullanımıyla çok keyifli. F1 vites, şerit takip, gözler bu şekilde. Kol dayamanın içerisi, açılışı, içerisindeki kullanılan kaliteyi çok beğendim. Dikişli deriler, şu kısımlarda aydınlatmalar geliyor. Onu da şöyle göstereyim. Mavi aydınlatmalar bu şekilde takip ediyor. Yakıt tüketimi çok iyi. Benim arabada dezavantaj olarak görebileceğim tek şey, kullanış mesafesinde şu kısımlar uzak kalıyor. Örneğin uzanmanız gerekiyor. Bir kalkmanız gerekiyor. Onun dışında arabada negatif olarak gördüğüm hiçbir şey yok. Peugeot'larda bir de şöyle söyleyeyim. Kullanış açısından geldiğiniz zaman şu direksiyon nereye alırsanız alın Direksiyon şu anda en yüksek konumunda, göstereyim. Peugeot'larda bu genel problem. Şu şekilde baktığınız zaman kesinlikle şurada görüşünüzde en alt kısmı bir kapatıyor. Direksiyonu indirmeniz gerekiyor. İndirdiğiniz zaman da diz mesafesine çok yaklaşıyor. Benim Peugeot grubunda tek sevmediğim şeyi bu. Keşke şu direksiyon veya göğüslük tasarımını o konuda geliştirebilseler. Peugeot 208'de de aynı. Her serisinde aynı problemi yaşıyoruz. Bu 508'deki tek dezavantaj gösterge paneli ve şu teyipteki uzaklık mesafesi. Masajlı koltuğu çok beğendim. Göstereyim. Şu şekilde bastığınız zaman kapıyı kapatmam lazım. Geldi. Yüksek seviyesine kadar ayarlıyorsunuz. Bölgesel olarak gösteriyor. Çok keyifli o yönden. Çift yönlü dijital klima var. Her şeye geçerken sadece şu tuşlara basıp örneğin kontrol etmek istediğiniz, tamam bu tuşlar parmak hizasında ve ben uzun boylu bir insanım ama yol sürüş esnasındayken sürekli bir hareket edip şuraya şu hamleyi yapmanız lazım. Yani bir şekilde doğrulma durumunuz oluyor. Onun dışında her şeyi çok beğendim. Navigasyonu. Şuradan hayalet ekran değişiyor. Örneğin sürüş yaptığınız zaman bu geliyor. Navigasyon diyorsunuz. Navigasyonun yansıması buraya geliyor. Özel diyorsunuz. Burada kendi tercihinizle ayarladığınız şeyler geliyor. Askeriyede sadece bu çıkıyor. Minimum görüntü. Kadranlar dediğiniz zaman gelsin göstereceğim. İşte hız ve devir saati geldiği zaman devir saatinin olduğu yerde şu şekilde yol bilgisayarı geliyor. Yakıt tüketim bilgileri gibi gibi faktörler geliyor. Ben çok beğendim. Makyajlı kasada artık bu vitesten çıkıp tuşlu direksiyonu şeye geçtiler, vitese geçtiler. Sürüş modları, spor, normal ve eco olmak üzere 3 mod var. Ben sürekli normalde kullandım. Performansını da beğendim. 130 beygir gayet bu araçta tatmin edici. EAT 8 olması güzel. 8 ileri olması güzel. Araç çok kullanışlı ve çok keyifli bir araç.
Ben bu aracın güncel piyasası 1350-1400 bin bandında olduğu vakit ben bu para aralığında bu standartta bir arabayı çok beğendim. Yani bir Honda Civic parası ama aldığınız haz ve aldığınız donanım tamamen bir makam arabası kıvamında. Umarım yeterince bilgilendirmişizdir. Aracımız şu anda 99 binde. Hata boya yok. Alıcısına şimdiden hayırlı uğurlu olsun. Herkese iyi satışlar.